Makine ve Teçhizat bir, böl-, birinci bölüm. Makine bilimi. Makine bilimine giriş. Makine nedir? Ta-, kısa bir tanım yapmak gerekirse makine enerji dönüştüren, ileten ya da biriktiren yapıdır diyebiliriz arkadaşlar. Enerjiyi dönüştürmek. Enerjiyi dönüştürmekten ne anlıyoruz? Mesela aklımıza motorlar, rüzgar gülleri dediğimiz rüzgar türbinleri, jeneratörler, buharlı sistemler, güneş panelleri, nükleer reaktörler geliyor. Motorlar, elektrik motorlarından bahsediyorsak mesela elektriği alır, hareket enerjisine çevirir. Aynı şekilde bir araba motorundan bahsediyorsak yakıt alır, dizel ya da motorin veya L P G yakıtı yakarak hareket enerjisine çevirmektedir. Rüzgar türbinleri ise tam tersi prensiple çalışır mesela. Rüzgardan aldığı, rüzgarın itme gücünden aldığı hareketi şeye çevirir, elektriğe çevirmektedir. Jeneratörler, jeneratörler de aynı şekilde hareketi alıp elektriğe çevirir arkadaşlar. Jeneratör dediğimiz sistem motorun tam tersi prensibe göre çalışır. Motor elektriği harekete çevirirken jeneratör şöyle çalışır. Hareketi jeneratöre çevirir. Atıyorum bir jeneratör miline bir motor bağlasanız, bir elektrik verseniz motora, jeneratör mili hareket etse diğer uçtan, yani jeneratörün çıkışlarından da elektrik alabilirsiniz. Bu şekilde bahsedebiliriz. Buharlı sistemlerde arkadaşlar şey, buhar enerjisini kullanan sistemler. Güneş panelleri güneş enerjisini şey yapan, kullanıp elektriğe çeviren veya ısı enerjisine çeviren sistemlerden anlıyoruz. Yani bir enerjiyi başka bir enerjiye formuna dönüştürmekten bahsediyoruz. Enerjiyi dönüştürmek derken. Enerjiyi iletmek. Peki iletmekten ne anlıyoruz? Motorlar krank biyel mekanizması. Mesela bir şey motorunda, dizel motorunda arkadaşlar, hareket, motordaki hareket krank vasıtasıyla veya biyel mekanizmasıyla şeye, başka bir şeylere aktarabilir, aktarılabilir. Tekerleklere ya da hareket gerektiren başka sistemlere aktarılabiliyor. Su pompası da aynı şekilde, şöyle düşünelim, bir potansiyel su birikintisi var diyelim. O su pompası onu vakumlayarak başka bir yere taşıyabiliyor. Yani hareket enerjisiyle başka bir yere taşıyor. Konserve açacağı dediğimiz şey değil arkadaşlar. Mesela elimizde bir itme kuvveti oluştuğunda konserve açacağı o hareketi araç olarak ileteceği için konserve açacağı açılıyor arkadaşlar. Bizim kuvvetimizi iletmiş oluyor. İletmek bu şekilde arkadaşlar. Enerjiyi biriktirmek, depolamak yani. Biriktirmekten ne anlıyoruz? Barajlar, ilk aklımıza gelecek barajlar su depoluyor arkadaşlar. Önde bir set oluyor düşünüyorsunuz, biliyorsunuz. Su orada depolanıyor. Sulama amaçlı kullanılıyor veya hareket enerjisi amaçlı elektrik üretim amacıyla kullanılıyor. Bataryalar, aküler dediğimiz mantık, örneğin cep telefonu bataryası Cep telefonunu belli bir süre şarj edersiniz. Daha sonra şarjdan çektiğinizde arkadaşlar beş saat altı saat o şeyi kullanırsınız. Cep telefonu bataryası onu biriktirmiş oluyor. Enerjiyi depolamış oluyor orada. Doldurmuş oluyor yani. Kompresörler de aynı şekilde arkadaşlar. Aynı mantıkla çalışır. Mekanik enerji. Yararlı enerjiler mekanik iş, ısı, aydınlatma şeklinde düşünebiliriz. Doğadaki bu diğer enerjiler yararlı enerjiye direkt olarak dönüştürülemezler. Bunun yerine bir takım işlemlerle yakıt, buhar, gaz, elektrik, atom gibi enerji taşıyıcı durumuna getirirler ve sonra yararlı ener- enerjiye dönüştürülmektedir arkadaşlar. Newton'un hareket kanunlarından bahsedelim. Newton'un birinci hareket kanunu eylemsizlik prensibi olarak da bilinir. Bir cisim dışarıdan bir kuvvet etki etmediği sürece durağan halde ise durmaya, hareket halinde ise hareketini sürdürmeye devam eder. İkinci kanuna göre kuvvet ile hareket arasındaki bağlantıyı formülize eder. Bir cisme bir kuvvet uygulandığında cisim uygulanan kuvvetin ve cismin kütlesine bağlı olarak ivmeli bir hareket yapar arkadaşlar. F eşittir M çarpı A şeklinde formülize edilebilir. Kütle bir cismin hacmini durduran, dolduran madde miktarının bir ölçüsü olup cismin eylemsizliğini oluşturur. Üçüncü kanuna bakalım. Et, et, etki tepki prensibi olarak da bilinir. Eğer bir A cismi baş, bir başka B cismine bir kuvvet uygularsa B cismi de A cismine o kuvvetle eşit şiddette ve ters yönde bir kuvvet uygular. Etki tepki prensibine göre. Kinetik enerji. Kinetik enerji hareket halinde bulunan bir cismin hızının ve kütlesinin büyüklüğüne bağlı olarak sahip olduğu enerjidir. Ekrandaki gibi formülize edilir arkadaşlar. Kinetik enerji eşittir bir bölü iki çarpı M çarpı V şeklinde. Bir örnek var. on Newton ağırlığında bir cisim yer çekimine karşı kaç metre yukarı kaldırmalıyız ki yaptığımız iş elli joule olsun. Kinetik enerji eşittir elli bölü on, beş metre diyebiliriz arkadaşlar. Potansiyel enerji. Potansiyel enerji belli bir kinetik enerji harcanarak belli bir konuma getirilen bir cismin konumundan dolayı sahip olduğu enerjidir. Ekrandaki gibi formülize edilir arkadaşlar. M G H, M çarpı G çarpı H. Yatay yay potansiyel enerjisi ise sıkıştırılmış bir yayın sıkıştırılma miktarından dolayı sahip olduğu enerji de bir potansiyel enerjidir. Yayın potansiyel enerjisi bir bölü iki K çarpı X şeklinde ifade edilebilir. Tanım, mekanik iş. Mekanik iş bir kuvvet, yani F ve o kuvvetin aldığı yol S olmak üzere kuvvet ile alınan yol aynı doğrultuda olduğunda yani F çarpı S şeklinde formüle edilir arkadaşlar. Mekanik iş eşittir mekanik enerjideki değişim de diyebiliriz arkadaşlar. Güç nedir? Güç birim zamanda yapılan işin ölçüsüdür. F çarpı V şeklinde ifade edilir arkadaşlar. Birimi de watt'tır arkadaşlar. Dönme hareketi, merkezcil ivme. Dönme hareketinde dönüş hızı sabit bile olsa dönen cismin dönme yoluna dik olan bir ivmesi vardır. Bu ivmeye merkezcil ivme adı veriliyor arkadaşlar. Ekrandaki gibi formüle ediliyor.
Dönme momenti yani tork. Dönme momenti uygulanan kuvvet ile kuvvetin doğrultusunda dönme merkezine olan uzaklığın bir ifadesidir. Yani kuvvet çarpı uzaklık şeklinde ifade ediliyor. M eşittir F çarpı R. Güç yani dolma, dönme momenti ve güç. Güç birimi de kullanılacağı yere göre watt, kilowatt, beygir gücü şeklinde ifade edilebilir. Güç eşittir M çarpı V şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. on Newton'luk bir kuvvet dönme merkezinde yarım metre uzaklıktan bir sistemi dakikada on devir yapacak şekilde çevirmektedir. Kuvvetin ürettiği güç ne kadardır denmiş. F çarpı V formülünden on çarpı elli beş yüz watt sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Makinelerin sınıflandırılması. Enerji çevirici olarak makineler, motorlar ve iş makineleri olmak üzere iki büyük gruba ayrılırlar. Kısaca, kısaca motorlar başka enerji formlarını mekanik enerjiyi çevirirken iş makineleri mekanik enerjiyi mekanik işe çevirirler, çevirirler denilebilir. Ancak motor ve iş makineler ayrı düşünülmemelidir. Bir bütün oluşturacak şekilde birlikte kullanılmaktadırlar. Mesela bir otomobilin motor kısmı ve iş kısmı olan tekerlekler ayrı düşünülemez. Hepsi bir sistem olarak düşünülmelidir yani. Motorların sınıflandırılması. Motorlar hangi tür enerjiyi mekanik enerjiye çevirdiklerine göre sınıflandırılırlar. Elektrik motorları mesela elektrikle çalıştığı için elektrikten aldığı enerjiyi harekete çevirir. Hidrolik motorlar yağ sistemiyle çalışırlar arkadaşlar. Yağı kullanarak bir basınç uygularlar. Pnömatik motorlar, bunlar da hava, hava ile çalışan motorlar arkadaşlar. Hava sistemini kullanarak bir hareket elde ederler. Sıvı yakıtlı motorlar da L P G, benzin, motorin gibi yak motorları düşünebiliriz. Motor dediğimizde bir hareket enerjisi almamız gerekiyor. Fakat hangi enerji türünü çevirdiklerine göre sınıflandırılıyorlar dediğimiz gibi. Elektrikle çalışana elektrik motorları, yağ sistemiyle çalışana hidrolik motorlar, hava sistemiyle çalışana pnömatik motorlar ve yakıt sistemine yani sıvı yakıtla çalışanlara da sıvı yakıtlı motorlar diyoruz. Hepsi de yalnız hareket üretiyor veya basınç üretiyor. Üretim makineleri, ham madde halindeki malzemeye şekil vererek yararlı bir nesne yaratan makinelerdir. Taşıma ve ulaştırma makineleri, nesneleri ve canlıları bir yerde bir yere taşıyan makinelerdir. Eğer makinenin kendisi nesne ve insanlarla birlikte hareket ediyorsa taşıt, kendisi değil de sadece nesne ve insanlara hareket ediyorsa, yani vinçler, forkliftler, yürüyen merdivenler, konveyör sistemleri gibi kaldırma ve transport makineleri adını alıyor arkadaşlar. Tesisatların sınıflandırılması. Tesisatlar işlenen malzemeye göre farklılık gösterebilirler. Mesela petrol ürünlerini işleyen rafineriler ve taş ürünlerini işleyen çimento tesisatları gibi. Bunlar arasındaki en önemli grup ısı üreticileridir.
Isı üreticileri daha sonradan mekanik enerjiye dönüştürmek için veya ısıtma ve soğutma olaylarındaki gibi doğrudan ısı enerjisinden faydalanmak için ısı enerjisi meydana çıkaran yapılardır. Bunlar, bunlara örnekler fırınlar, buhar üreticileri, üreticileri, ısı dönüştürücüleri, soğutma yapıları örnekler verilebilir. Bunları açalım şimdi. Fırınlar kapalı bir hacim içine konulan malzemeleri ısıtmak suretiyle kimyasal ya da fiziksel değiştirerek belli özellikler sağlayan yapılardır. Isıtma fırınları adı üstünde ısıtma yapılır ve pişirme, kurutma yapılır. Kavurma ve ısıl işlem gibi işlemlerde kullanılır. Redükleme fırınları ise ısıtmanın yanı sıra içeride bulunan, içlerinde bulunan maddelerin ergimesini ve saflaşmasını sağlarlar. Daha sonraki buhar üreticileri ısıtmada doğrudan buhar olarak veya makine, mekanik enerjiye dönüştürmek için termik santrallerde gereken buharı sağlayan yapılardır. Isı dönüştürücüleri yani eşanjörler sıcak su, buhar ve ısınmış gazların sahip olduğu ısı enerjisini sanayi işlemlerinde gerekli yerlere iletirler. Soğutma tesisleri ya da yapıları, soğutma tesisleri de ısı dönüştürücü grubuna dahil edilebilir ve ortamın sahip olduğu ısı enerjisini üzerine alarak ortamdan uzaklaştırma işlemi yaparlar. Klima ve buzdolabı gibi yapılar bu gruba girer. Soğutma yapılarına girer arkadaşlar. Cihazlar insanların duyu ve sezgilerini veya düşüncelerini kapasitesini arttırmak, olay ve süreçleri gözlemlemek, denetlemek, yönlendirmek ve yönetmek için kullanılan yapıtlardır. Fiziksel esasa göre bu cihazlar mekanik, elektronik, elektrik, optik, akustik, hidrolik, pnömatik ve bunların birkaçının ortak kullanımı da çıktı artık yeni zamanlarda elektromekanik, optik, akustik, mekatronik gibi sistemler de cihazlarda bulunmaktadır arkadaşlar. Kullanım alanına göre cihazlar. Ölçme, uzunluk, açı, basınç, sıcaklık, kuvvet, moment, hız ve benzeri ölçen cihazlar. Ofis, bilgisayar, yazma, hesaplama gibi. Haber alma, telefon, daha sonra radyo, telsiz ve benzeri. Daha sonra inceleme ve algılama, mikroskop, fotoğraf, işitme ve benzeri cihazlar. Tıp alanda kullanılanlar röntgen, manyetik rezonans yani M R gibi cihazlar. Laboratuvarlarda ve araştırmalarda kullanılan ayrıca özel cihazlar da mevcuttur arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.